Voltmetre devreye paralel bağlanır.
Doğru akım devre analizi derslerimize başlamış bulunmaktayız. Şimdi üçüncü soru şu şekilde verilmiş. Diyor ki çevre akımları yöntemiyle şöyle bir devreyi çözümleyiniz. Burada biraz küçük. Ben sizin için buraya tekrardan çizdim. Biraz büyükçe. Şimdi böyle bir soru sormuş vize sorularının üçüncüsü. Ben hemen şuradan I1, I2 ve şu şekilde I3 akımımı çiziyorum. Hemen gerilimleri yazayım buraya. Şimdi 3 tane denklem olacak. 3 tane göz olduğuna göre 3 tane denklem olacak. Şimdi şuraya düzgün düzgün yazalım. Şimdi I1 hangi dirençler üzerinde etkili? 6 ohm, 5 ohm, 3 ohm. Toplamı kaç yapar? 14. 14 veya ilk önce gerilimleri yazayım. Şöyle dönerken şuradan nereden çıkıyorum? Artıdan çıkıyorum. Yani artı 15. 15. Burada zaten gerilim kaynağı yok. 0. Burada yine şöyle giderken bakın eksiden girip arttan çıkıyorum. Şu şekilde arttan çıkıyorum. O yüzden artı 8. Şimdi birinci göz için akım denklemlerimi yazayım. I1 hangi dirençler üzerinde etkili? 5, 6, 3. Toplamı kaç yapar? 14. 14 I1. Peki bu direnç üzerinden aşağı gidiyor. I2 ise bu direnç üzerinden yukarı gidiyor. İkisi birbirine zıt. Eksi kaç tane? 3 tane I2. Yani şu direnç üzerinden I2'nin de etkisi var bu göze. Bu göze 5 ohm üzerinden I3'ün etkisi var. 5 ohm üzerinden I1 bu tarafa gidiyor. I3 böyle dönerken bu tarafa gidiyor. Dolayısıyla yine negatif. Eksi 5 I3 olacak. Şimdi gelelim ikincisine. İkincisi nedir? Şöyle altını çizelim. Evet, ikinci göze bakalım. I2 hangi dirençler üzerinde etkili? 9, 5, 3. Toplamı kaç yapar? 17. 17 I2. Peki I1 zaten zıttı birbirine. 3 I1 eksi. Neden eksi? Çünkü bakın I2 bu direnç üzerinden bu tarafa gidiyor. I3 ise bu tarafa gidiyor. İkisi birbirine zıt. Dolayısıyla eksi kaç? 9 tane I3 diyeceğiz. Gelelim şu göze. I3 hangi dirençler üzerinde etkili? 5, 9, 17. Kaç yapar? Toplamı 21 yapar. 21 I3 eksi şuradan 9 tane I2 Eksi 5 tane de şuradan I1. Neden eksi olduğunu anlamışsınızdır artık. Dirençler üzerinde farklı yönlere gidiyorlar çünkü. 5 tane I1. Şimdi ben bu denklemleri düzenli bir şekilde yazalım. Yani I1'ler alt alta gelsin. I2'ler alt alta gelsin. I3'ler alt alta gelsin. 14 I1 eksi 3 I2 5 I3 eksi. Şimdi bu I1 buraya alıyorum. Eksi 3 I1 artı 17 I2 eksi 9 I3 şu şekilde. Yine burada eksi 5 I1 var. Eksi 9 I2 var. Artı 21 I3 var. Şimdi bunlar elimizde. Ben aradığım akım hangisi? Bakın benim aradığım akım I2. Yani şuradaki I2'yi arıyorum. Değil mi? Şimdi determinantla çözümlerde nasıldı? Şu şekilde bir şey yapıyorduk. Şöyle. Şöyle. Şu şekilde. Şu şekilde iki tane şey yazıyorduk. İlk önce bütün denklemlerin yani akımların katsayılarını alt alta yazıyoruz. 14, eksi 3, eksi 5, eksi 3, 17, eksi 9, eksi 5, eksi 9 ve 21. Yukarıyı da ne yapıyorduk? Şuradaki katsayıların yerine gerilimleri yerleştiriyorduk. Artık I2'nin katsayıları değil, gerilim katsayılarını bunların yerine yerleştiriyorduk. Şu kısımlar aynı zaten. 14, eksi 3, eksi 5, şunlar. 15, 0, 8, burası. Burası ise eksi 5, eksi 9, 21. Evet, bunu çözümlerken ne yapılıyordu? İlk iki satır tekrar alta yazılıyordu. 14, 15, 14, 15, eksi 5, eksi 3, 0, eksi 9. Aynısını bunun için de yapıyorum. 14, eksi 3, eksi 5, eksi 3, 17, eksi 9. Sadece bu videoyu izleyecek kişiler için söylüyorum. Daha önceki videoları, çevre akımları yöntemiyle çözülen videoları izlerseniz orada bunları detaylı olarak anlatmıştık. Şöyle uzatarak yazıyorum. Sonra burayı çarpıyoruz. Şu şekilde. Bir de burası vardı. Şimdi gelelim buraya. Şuranın çarpımı 0. Şuraya geliyorum. Hesap makinemi açıyorum. Şuradan hesap makinemi açayım. Size öyle şey yapayım.
Evet. 3, 8, 5'in çarpımı 3 çarpı 8 çarpı 5 eşittir. Şurası 120. Eksi mi artı mı? Eksi ile eksinin çarpımı artı. Burada yine eksi ile eksinin çarpımı artı. Burası da artı olacak. Ne peki? 5 çarpı 15 çarpı 9 eşittir 675. Gelelim buraya. Şurası 0. Bakın 0 var. Bunu alt alta yazıyorum. Anlayın artık. 14 çarpı 8 çarpı 9 eşittir 1008. Eksi mi artı mı? Bakalım. Eksi 14, 8 ve eksi 9'un çarpımı eksi olacaktır. Tamam. Gelelim şuraya şimdi. 3 çarpı 15 çarpı 21 eşittir 945. Eksi mi artı mı? Eksi 945. Şimdi gelelim burayı toplayalım. Kaç yapıyor burası? 795 yapar. Hesap makinesine gerek yok. Burayı toplayalım. Burası da 1953 yapar eksi olarak. Tamam, bu tarafı bulduk. Şimdi gelelim bu tarafı, alt kısımları bulmaya. Sonra bundan bunu çıkartacağım. Yani üsttekiler için. Aşağıda çarpma ondan sonra yapayım. 14 çarpı 17 çarpı 21 kaç yaptı? 4998. Buraya bakalım. 3 çarpı 9 çarpı 5 eşittir 135. Eksi mi? Evet eksi. Çünkü eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı eksinin çarpımı eksi olacaktır. Eksi 135. Buraya gelelim. 5 çarpı 3 çarpı 9 eşittir eksi 135. Burayı toplayacağız. Gelelim bu tarafa. 5 çarpı 17 çarpı 5 eşittir 425. Eksi mi? Hayır, artı. 425 eksi eksinin çarpımı artı. 14 çarpı 9 çarpı 9. 14 çarpı 9 çarpı 9 eşittir 1134. Eksi mi artı mı? Artı. Evet. 3 çarpı 3 çarpı 21 eşittir 189. 189. Doğru mu? Bir dakika, tekrar çarpalım. 9 çarpı 21 eşittir 189. Evet. Eksi mi? Hayır. Burası da artı. Bunları toplayalım. Sol taraftakileri toplayalım. 425 artı 1134 artı 189 eşittir 1748. 1748. Burayı toplayalım. Bakın bunlar eksi 270 yapar şu 135 135. 4998 eksi 270 eşittir 4728. Evet, şimdi gelelim burayı çözümleyelim. Çözümleyelim derken şuradakilerden şuradaki çıkartacağız. 795 eksi eksi 1953. Aşağıya bakalım. 4728 eksi ne var burada? 1748. 1748. Şimdi burayı yapalım. Şuraya koyayım hesap makinesini. 795 eksi eksi artı yapar. Artı 1953. Ne yaptı? 2748 bölü 4728 eksi 1748 eşittir 2980. Evet, şimdi bunu bölelim. 2748 bölü 2980 eşittir 0.92 amper. Ne bu? I2. Bakın burada I2 yazmıştık. I2'yi ne yapmıştık? Şuradaki katsayılar yerine gerilimlerin katsayılarını koymuştuk şurada. Yani I2 eşittir 0.92 amper bulduk. Şurayı bulduk. Şimdi peki V2 nedir? I2 çarpı R2'dir. Hemen onu da yapalım. 0.92 çarpı 5 çarpı 5 diyelim eşittir 4.61 volt yapıyormuş cevabımız. Evet arkadaşlar, çevre gerilimleri yöntemiyle veya çevre akımları yöntemiyle de bu kadar basit bir şekilde çözüldü. Evet, şimdi geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz ise kaynak dönüşümü metodu ile böyle bir soru vermiş. Bunu çözünüz diyor. Şimdi bu soruyu çözelim. Ama bakalım videomuz ilerlemiş bayağı. Bir dahaki videoda çözelim onu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.